8 Mart 1857'de ne olmuştu?
8 Mart 1857 tarihinde
ABD'nin New York kentinde 40 bin dokuma işçisi
daha iyi çalışma koşulları istemiyle
bir tekstil fabrikasında
greve başladı.
Ancak polisin işçilere
saldırması ve işçilerin fabrikaya kilitlenmesi
ve arkasından çıkan yangında
işçilerin fabrika önünde kurulan barikatlardan
kaçamaması sonucunda
129 kadın işçi can verdi.
Almanya Sosyalist Demokrat Partisi önderlerinden
Clara Zetkin 8 Mart 1857 tarihindeki
tekstil fabrikasında ölen kadın işçiler anısına
8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak anılması önerisinde bulundu ve öneri oy birliğiyle kabul edildi.
Strong is what we are whenever we're apart. I'll be right where you are. I'm in your heart. So don't you.
Kadın demek her şey demek.
Kadın demek hayatın ta kendisi demek.
Kadın insanlığın varoluş nedeni.
Eğitmen demek, hizmet eden demek.
Kadınlar olmazsa olmazımızdır. Onlar olmazsa biz gerçekten bir hiçiz.
Başından sonuna kadar bütün varlığı emektir.
Bence kadın ya da erkek yoktur. Kadınlık ve erkeklik vardır. Ve kadınlık ve erkeklik aslında birer cekettir. Bu ceketi nasıl giydiğin, ne şekilde giymeyi tercih ettiğin, senin kadın ya da erkek olduğunu tanımlıyor bir yerde.
Bence kadın demek dünyanın yarısından çoğu işini halledip hala hiçbir şekilde mızmızlık yapmayan tek varlık ve evin en büyük toparlayıcısı. Onlarsız olmaz. İnşallah umarım özgürce bir kadın, özgür bir şekilde dolaşmak, her şey hepsi olduğu bir dünya olur umarım.
Bu yüzden kadın ya da erkekliğe inanmıyorum. Kadın ve erkeğe inanmıyorum. Kadınlık ve erkekliğe ve toplumsal rollere inanıyorum. Yani inanıyorum derken savunuyorum değil, olduğunu inanıyorum.
Kadın demek her şey demek, emek demek.
Kadın ve erkek, kadın anamız. Ha kadın, ha ana, ha erkek. Ne fark eder? Fark eden bir şey yok ki. Yeter ki insan olsun. Kadın olmuş, erkek olmuş önemli değil.
Ya kadınlar idare eder, erkekler idare ettiğini zanneder.
Kadın demek özgürlük demek, adalet demek, barış demek. Kadınlar her zaman sokaklarda olmalı. Bizim gibi gençler de her zaman arkalarında olmalıyız onların. Kadınlarımız iyi ki var. Kadına kalkan eller kırılsın diyorum.
Kadınlar bir çiçektir, dünyanın en güzel varlıklarıdır.
Kadın demek, emek demek.
Çiçek demek. Çok klasik, çok klişe. Ama kadın demek naiflik demek, nezaket demek, güzellik demek, insanı insan yapan demek, anne demek, eş demek.
Dünya kadının emeğiyle güzelleşir.